Bebylade savaşları. Ben kazanacağım.
Bir daha söyler misin Beyblade?
Bebylade savaşları.
Kim kazanacak?
Ben.
Emin misin?
Ben. Eminim.
Emin misin?
Ben eminim.
Emin misin?
Eminim. Ben daha çok eminim.
Sen emin misin?
Çok eminim. Ben.
Merhaba minnoşlar.
Merhaba. Merhaba.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Kaya Family Home.
Hoş geldiniz.
Evet, Kaya Family Home e, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün iki ezeli rakip karşı karşıya. Buğra Saim ve Arda abisi beraber bebylade savaşı yapacaklar. Evet, burada iki tane Beyblade'imiz var. Arda'nın yeşil Beyblade'i, Buğra'nın da mavi Beyblade'i var. Şimdi beraber savaş yapacaklar.
Evet.
üçe kadar, evet üçe kadar sayacağım.
Savaş yapalım.
Sonra Beyblade'lerini fırlatacaklar. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. bir, iki, üç. Aa, Arda'nınki.
He.
Evet, Arda baştan elendi şu anda. Ama ikincisini daha güzel atacağına eminim. Buğra'nın Beyblade'i hala dönüyor. Evet, şimdi Buğra'nın Beyblade'ini alıp hazırlayalım. Buğra'cığım, Beyblade'ini hazırlar mısın lütfen?
Hayır.
Evet, iki ezeli rakip tekrardan yarış başında. Beyblade yarışları. Of, çok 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 fenalar. İnanamıyorum. Bir dakika, birazdan Arda takınca üçe kadar sayacağım.
Tamam.
Ve yine yarışa başlayacaklar. Sayıyorum. Bir, iki, üç. Uhu!
<laughs> Ben kazandım.
İnanmıyorum. Bu sefer Buğra'nın Buğra'nın Beyblade'i kaza yaptı. Parçalandı. Buğra üzüldü. Ama geçen elde sen kazandın. Ondan önce de abi kazandı. Evet, ümitsizliğe düşmememiz lazım. Kaslarımızı gösterip, kuvvetli kollarımızın kaslarını gösterip tekrardan Beyblade'imize bir şans verelim.
Kaslarını göster Buğra.
Evet. Uhu! Çok güzel.
Bakayım kaslarına, yap bir daha.
Kaslarını göster.
Oo.
Evet, çok güzel. <laughs>
Hadi Buğra.
Hadi yarış yapıyoruz. Evet, bir, iki, üç. Evet, Beyblade'ler kapışıyor. Evet, Arda'nın ve Buğra'nın Beyblade kapışıyor. Arda'nın mavi, Buğra'nın yeşil.
Hayır.
Evet. Buğra bu oyunu, Buğra bu oyunu çok fazla oynadığı için, Arda ilk defa oynadığı için birazcık öğrenme sürecinde Arda daha iyi olacak bir dahaki maça.
Seninki kazandı. Hadi bir daha yap.
Evet. Şimdi üçe kadar sayacağım ve Beyblade'ler kapışacak. Evet, ezeli iki rakip Arda ve Buğra. Dişlerini bilediler resmen. Hadi bakalım. İki ezeli rakip. Bir, iki, üç. Woohoo! Hadi savaşın. İnanmıyorum.
Hayır. Hayır.
Bakalım kim kazanacak?
Evet. Ne oldu şimdi?
Buğra kazandı. Buğra kazandı.
İnanamıyorum.
Ben hala dönüyorum.
Sen hala dönüyorsun. İki, üç. Çekin bakalım hızlı. Of. O ne ya?
<laughs> Ben kazandım şimdi.
Ne oldu? Evet, bu sefer Arda kazandı.
Ben kazandım.
İnanmıyorum.
<laughs>
Buğra ne oldu burada? Buğra çok umutsuz ve mutsuz. İnanmıyorum. Buğra şu anda çok üzüldü. Beyblade'i parçalandı. İnanmıyorum. Bu nasıl oldu? Buğra gitti. Buğra hadi gel. Bir şans daha. Bir şans daha ver Beyblade'ine. Koş. Üzülür Beyblade'in. Savaşmak zorundasın. Sen güçlü bir çocuksun. Tamam mı? Göster bakayım kaslarını. Kaslarını göster. Evet.
Bana bana.
Abi de kazanacak oğlum. Sadece sen kazanamazsın. Değil mi?
Hmm.
Bakayım Arda sen de kaslarını göster. Oo, mükemmel. Buğra, Buğra sen de göster kaslarını. Çok güzel. Buğra yenilgi dansı yaptı şu anda ama kuvvetini toplama dansı da diyoruz biz buna. Değil mi Buğra? Kendi Beyblade'ine bir şans daha verecek.
Bak şimdi ben çok iyi yapıyorum.
Abi bak denedi denedi başardı, gördün mü? Demek ki asla ümitsizliğe kapılmamalıyız ve abi gibi her zaman çabalamalıyız. Evet. Hadi şimdi Beyblade'lerimizi hazırlayalım. Gidecek bence. Ümitsizliğe kapılma çünkü sen de çok güzel atıyorsun. Evet, yerleştirelim hemen Beyblade'imizi. Evet, Arda Beyblade'ini hazırlıyor. Mavi Beyblade'ini. Evet, birazcık döndürecek. Evet, çok güzel. Bir, iki, üç. Çok güzel. Woohoo! Çok güzel savaşıyorlar. Evet, evet, bakalım kim kazanacak, kim galip gelecek.
Gelmiyor ki.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Ne olacak şimdi? Hangi Beyblade yavaşladı? Hop. Evet, yine Buğra'nın Beyblade'i kazanmış oldu.
Kazanamıyor.
Arda alışacak bence, öğrenecek zamanla diye düşünüyorum.
Bu kazandı.
Evet, ver bakalım senin Beyblade'ini de hazırlayalım. Arda abi biz hazırlanana kadar antrenman yapsın. Evet, Arda şu anda antrenman yapıyor. Biraz daha kuvvetli ve güçlü çekmelisin. Evet Buğra, dur bakayım. Evet, Arda yavaş yavaş profesyonelleşti bu oyunda.
Tamam.
Kendi Beyblade'ini de takıyor artık. Bir, iki, üç, başla. Uhu!
Aa, <laughs> yine oldu.
Aa! Of, bu sefer de Arda'nınki parçalandı.
Şimdi değil.
Nasıl bir ezeli kapışma bu ya?
Abi.
Of be. Çok acayip bir kapışma oldu bu.
Üzgün. Hep böyle.
İnanamıyorum.
Hep böyle oldu.
Acayip bir kapışma oldu. Hadi şimdi. Evet, başlıyoruz. Ezeli iki rakip yarışamadı şu anda. Evet, Arda Beyblade'ini takınca Buğra ve Arda. Arda ve Buğra. Arda ve Buğra yarışacaklar. Evet, iki ezeli rakip yarışma yapacak. Arda takamadı bir türlü. Arda'yı bekliyoruz. Evet. Evet, iki ezeli rakip. Biri Buğra, biri Arda.
Biri Buğra, biri Arda. <laughs> Kaya kardeşler. Kaya kardeşler ezeli rakip olarak karşı karşıya geldi. Evet, sayabilir miyim artık?
Ben yapayım.
Tamam. Bir, iki, üç. Huhu, yarış. Of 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 of. Bu nasıl bir yarış Allah'ım? Evet, Arda Buğra'nınkini elleyerek parçalamaya çalıştı. <laughs> Evet, Buğra da ikisini aldı götürdü.
Ver mavi. Mavi ver.
Telefonu telefon.
Evet. Arda, Arda antrenman yapıyor.
Sen de yapacaksın belki.
Evet.
Bekle bacım, bekle bacım.